Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz renklerimizle kutu tekniği kare lif çalışması yapacağız. Aslında bu modelimizi daha öncesinde pembe ve gri ile sizlerle beraber yapmıştık. Kanala yüklemiştim ama bir editleme hatasından dolayı modelde eksiklik var. O yüzden videoda eksiklik var. O yüzden şimdi sizlerle bu sefer farklı rengini hardal ve yeşille yapacağım. İnşallah bu sefer sorunsuz yükleyebiliriz. Tığım her zamanki 6 no 1.40 milim. Sizler elinize yatkın 2 ila 8 numara arası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor. Fıstık boyutlarım küçük derseniz mutlaka 2, 3, 4 numara kullanmanızı öneririm. Renklerim tatlı bir yeşil ve hardal. Bunlara uygun olarak da beyaz değil kırık beyaz kullanacağım arkadaşlar. Siz de soft renkler yaptığınız zaman mutlaka kırık beyaz kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen malzemelerimi kenara alıp modelimin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızı destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. İlk olarak hardal rengimizle başlıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Bir normal zincir, ikinci zincirim hafif bol, üçüncü zincirimi yine sık aldım. İpimi fıstık boyutunda uzattım. İkinci zincirimi yuva olarak kullanıp 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. Kutu tekniğinde 4 dolgu çalışıyoruz. Yıldız tekniğinde 3 dolgu, kutu tekniğinde 3 dolgu uygulamak isterseniz zayıf olur arkadaşlar. Hem modelimizin görüntüsünü bozar hem de kullanım ömrü kısa olur. O yüzden ben her zaman 4 dolguyu tavsiye ediyorum. Hepsini bir topladım, tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Tekrar ipimi uzattım. Fıstığımın tepesindeki yuvadan yine 4 dolgulu bir fıstık aldım. Topladım ve tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Bu şekilde toplam 6 artı 1 7 tane tekli fıstık yapacağız. Modelimizde 6 fıstığı kullanıp 7. fıstığımız sıranın başındaki yan dönüş fıstığı. O sebeple 6 artı 1 diye ayrıca söylüyorum. 7. fıstık dönüş fıstığımız olacak. Modelde 6 fıstığımız kalacak. 3 tane daha yapalım. 7 tane fıstığımızı yaptım. Bakın şöyle 7. fıstık yandaki dönüş fıstığı. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Devamlı yapanlarınızı zaten biliyoruz. 7. fıstığın tepesinden yine bir fıstık aldım. İpimi doladım. Bu sefer kapatmıyorum. Bir yuva bıraktım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Kutu tekniği olarak şimdi yine kapattığım yuvadan bir fıstık, İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım.
Sıra sonuna kadar kalan 4 fıstığımızı kapattığımız yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir olarak tamamlayalım. Sıramızın sonuna geldim. 6 fıstık üzerine 6 tane kutumuzu yaptık. İşimi çevirdim. İkinci sıranın başında önce tekli fıstık. Toplamda 6 sıra öreceğiz. Her sıranın başında mutlaka tekli fıstık yapmayı unutmayalım. Tekli fıstığı kapattım. Tepesindeki yuvadan bir fıstık, ipimi doladım, kapatmadan bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Yine kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Sıra sonuna geleceğim. 3, 4, 5 ve 6. sıralarda aynı şekilde sıra başı tekli, daha sonra ikili fıstıklarla 6 sırayı tamamlayalım. 6 sıramızı tamamlayıp hardallı olan bölümümüzü bitirdik arkadaşlar. 6'ya 6 kare oluşturduk. Şimdi kırık beyazımı alıyorum. Tığıma sabitledim. Herhangi bir köşe noktasından İpimi sabitledim. Şimdi artık her kenarı ayrı kendi içinde öreceğiz. Sabitlediğim yuvaya önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Fıstığımın tepesinden bir, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Şimdi köşe noktamıza kadar, bu kenarın sonuna kadar gelelim. Köşe noktamıza geldim. 6 tane fıstığımızı ördük. Şimdi işimi çevirdim. Diğer kenara geçiş yapmıyorum. Şöyle bir tane uzun zincir fıstığımın boyutu kadar bir yandaki yuvaya kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. Baş tarafta bir fıstığımızı bıraktım. Şimdi geçiş yaptığım yuvaya önce bir tane tek fıstık tek olarak kapattım. Fıstığımın tepesinden bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini bir kapattım. Şimdi sonda da bir tane fıstık bırakacağız. Ortada 4 tane fıstığı örmüş olacağız. 3 taneyi daha örelim. 4 tane fıstığımızı tamamladık. Sonda bir tane fıstık bıraktık. İşimi çevirdim. 3. sırada yine bir uzun zincirle bir tane yandaki yuvaya kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. Burada da 2 tane fıstığımızı öreceğiz. Geçiş yaptığım yuvaya önce tekli fıstık. Tek olarak kapattım. Fıstığımın tepesinden bir, bir yandakinden bir. Kutu tekniği olarak iki fıstığımızı da örelim.
3. Bakın hep 4 dolgu alıyorum. 3 dolgu hem modelinizi göstermeyecek hem de kullanırken çok sıkıntı olacak. O yüzden kutu tekniklerinde 4 dolgu yapalım arkadaşlar. 2 tane ördüm. Bakın sonra da yine bir tane bıraktım. İşimi çevirdim. Son kez bir uzun fıstık tam ortadaki yuvaya kaydırma tekniğiyle geldim. Buraya sadece bir tane tek fıstık yapacağız. Kapattım. Şimdi burada ipimi koparacağım ama burada koparmak istemiyorum. Daha sonrasında üzerine öreceğiz. 3 tane zincir çekip şöyle dipteki yuvaya gelip ipimizi burada koparalım ki buradaki yuvayı kullanırken zayıf olmasın diye. 6, 4, 2, 1 olarak tamamladık. Şimdi aynı işlemi diğer 3 kenarda da yapacağız. Köşe noktasından başlayıp önce tekli fıstık, 6 tane fıstığımızı beyaz, ikinci sırada 4, üçüncü sırada 2 ve son sırada bir tane tek orta fıstık yaparak tamamlayacağız arkadaşlar. Eğer takılırsanız videoyu bu bölüme sarabilirsiniz. 3 kenarı da tamamlayayım. 4 kenarımızı da beyazla tamamladık. Köşe noktalarımız şu an tekli fıstıklar. Şimdi yeşil ipimizle devam edeceğim. Burada köşe noktasında tek bıraktığımız fıstığın tepesinden ipimi sabitliyorum. Burada yuvayı bilerek ipi burada koparmadım ki yuvamızı rahat kullanalım. Şimdi buradan bir tane tek fıstık alıyorum. Ama kapatmıyorum. Şöyle işimizi yan tutun arkadaşlar. Burada beyazlarımızın hepsi merdiven görüntüsünde bakın. Bu kısımları doldurma yapacağız. İlk baştaki beyazın, merdiven görüntüsündeki beyazın ipimi doladım. Köşe noktasından ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şöyle bakın, tekli fıstığın tepesinden bir tane aldık, kapatmadan sol taraftaki merdiven görüntülü beyazın köşeden ikinciyi aldık. Şimdi bu tarafa. Burada bakın şu köşe noktalarının hepsini yeşille doldurmamız gerekiyor bu kısımları sıra sıra. Şimdi burada sıranın başında önce bir tane tek fıstık yapıp kapatıyorum. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık aldım. İpimi doladım. Sol tarafta yeşili biraz önce aldığımız beyazın köşe noktası yuvasından, yeşille kesişen yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İpimi doladım. Kapatmadan bakın buradaki merdiven görüntülü üçüncü beyaz.
Üçünü birlikte kapattım. Şöyle bir bırakayım. Bakın bu birinci sıramız, bu ikinci sıramız. Hepsini böyle yan yan gidip gelip bu kısmı burada yarım bıraktığımız beyaz fıstıkların olduğu bölümleri tamamlayacağız arkadaşlar. Diğer videoda zaten eksik kalan yer burasıydı. Şimdi şöyle işimin, evet, şimdi tam ortadayız. İki tane yeşil fıstığın işimi çevirdim. Orada bir hesaplama yapmam gerekiyordu. İpimi hiç koparmadan dört kenarı tamamlayabilmek adına uzun bir zincir aldım. Baştaki yuvaya işimin tersinden geri geldim. İşimi çevirdim. Üçüncü sıranın başındayım. Önce tekli fıstığım. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yeşilin yuvasından ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi bakın burada bir beyaz bir yeşil fıstığım kaldı. Üçüncü sırada. Kapattığım yuvadan bir fıstık aldım. İpimi doladım. Buradaki son yuvadan ikinci fıstığımı aldım. İpimi doladım. Yine merdiven görüntülü beyazın köşeden üçüncü fıstığımı aldım. Üçünü birlikte kapattım. Üçüncü sırada bakın. Buradaki bağlantımı yine yaptım. Şimdi ikinci sırada sağ taraf sıra başına gelmiştik uzun zincirle. Bunda sol tarafa geleceğim arkadaşlar. Kaydırma tekniğiyle bir fıstık yana geldim. Şimdi burada dördüncü sıraya çıkış yapacağım. Bulunduğum yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Köşe noktasından ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. İşimi çevirdim. Bulunduğum yuvadan bir, işin ters yüzünden örüyoruz şu an. Bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Tekrar kapattım yuvadan bir, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Tekrar kapattığım yuvadan bir, ipimi doladım. Köşe noktasından bir. İkisini birlikte kapattım. Dördüncü sırayı tamamladık. İşimi çevirdim. Beşinci sıranın başında önce tekli fıstık.
Tek olarak kapattım. Bu köşe noktalarına düz olan yere geldiğimiz zaman mutlaka önce tekli fıstık. Yani bir üst sıraya çıktığımız yerler. Tekli fıstığın tepesinden bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Tekrar kapattığım yuvadan bir, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir. İkisini bir kapattım. Yine burada sıranın sonunda bir beyaz bir yeşil kalana kadar düz olarak geliyoruz. Kapattığım yuvadan bir, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir. İkisini bir kapattım. 3 tane fıstığı düz ördüm. Şimdi burada iki fıstığım bir yuvam kaldığı için bağlantı yapacağım. Kapattığım yuvadan bir, ipimi doladım. Son kalan yuvadan ikinci fıstığım ve ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Orada ipi taktık. Kötü oldu. Onu hemen toparlayayım. Üçünü bir kapattım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. sıra, 6 ve 7. sırada da bitecek zaten işimiz. Şimdi şöyle yine bir uzun zincir, bir yandaki yuvaya kaydırma tekniğiyle geldim. Beyazın olduğu yerde 6. sıraya çıkış yapacağım. Kapattığım yuvadan bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım ve 6. sıraya çıkış yaptım. İşimi çevirdim. Köşe noktasına kadar, sıranın sonuna kadar düz olarak geleceğim arkadaşlar. Kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. Köşe noktasına kadar gelelim. Köşe noktamıza geldim. 6. sıranın sonuna geldim. İşimi çevirdim. Son 7. sıram. Sıra başında yine tekli fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Şimdi bir beyaz bir yeşil kalana kadar düz olarak gelelim. Bakın burada bir beyaz bir yeşil fıstığımız kaldı. Ortada bir yuvamız kaldı. Şimdi yine üçlü fıstıkla bağlantı yapacağım. Kapattım yuvadan bir. Son kalan yuvadan ikinci fıstığım, ipimi doladım. Buradaki tekli fıstığın tepesinden üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım.
Birinci kenarımızı tamamladık arkadaşlar. Boşluk doldurmalarımızı yaptık. Şimdi ikinci buradaki bölümü geçiş yapacağım. Yine bir tane uzun zincirle beyaz fıstığın tepe noktasına geldim. Yani ilk başladığımız yere geldik. Şimdi buradan sonraki 3 yeri de 3 kenarımızı da burada yaptığımız işlemin aynısını uygulayacağız. Beyazın yuvasından bir tane fıstık alıyorum. İpimi doladım, kapatmadan bir yandaki yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Birinci sıramız. İkinci sıramızın başında önce bir tane tekli fıstık. Toplamda 7 sıramız vardı ya. Tekli fıstık. Tekli fıstığın tepesinden bir ipimi doladım. Buradaki biraz önce beyazın köşe noktasından aldığımız beyazla yeşilin kesiştiği son yuvamız. Buradan ikinci fıstığım ve ipimi doladım, kapatmadan karşı köşe noktasından üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Şöyle göstereyim. İkinci sıramız tamam. Şimdi işimizi çevirdik. Bir öncekinde de aynısını yapmıştık. Bir tane uzun zincirle baştaki yuvaya geldim. İşimi tekrar çevirdim. Şimdi burada yine sıra başı tekli fıstığım. Tek olarak kapattım. Fıstığımın tepesinden bir ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Bakın yine burada bağlantı için bir beyaz bir yeşilim kaldı. Ortada tek yuvam kaldı. Kapattığım yuvadan bir, ipimi doladım. Orta yuvadan ikinci fıstığım. İpimi doladım. Kapatmadan karşı merdiven görüntülü beyazdan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Üçüncü sırayı da tamamladık. Şimdi ikinci sırada bir fıstığımız vardı. Sağ taraf kenara uzun zincirle gelmiştik. Şimdi burada uzun zincirle sol tarafa geliyoruz arkadaşlar. Sol tarafa geldim. Burada dördüncü sıraya çıkmak için bulunduğum yuvadan bir, diğer köşe noktası merdiven görüntülü beyazdan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. İşimi çevirip dördüncü sırayı köşe noktasına kadar tamamlayacağım.
Şimdi ben artık videoyu durdurup yapayım. Sizler eğer takılırsanız birinci kenarı yaptığımız yere 7-8 dakika öncesine sardırarak oradan bakarak devam edebilirsiniz. Aynı teknik. Sadece buradaki amacım ipimizi hiç koparmadan bütün kenarları tamamlamak. En son buraya geldiğimiz zaman yine ipimizi koparmayalım. Bir sıra tüm çevresine geçeceğiz. Olur ya şaşırdınız, ipiniz burada kaldı. 7. sıra burada bitti. Burada koparıp yine bu beyazın üzerinden başlayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ama bu teknikle ilerlerseniz hiç koparmadan dört kenarda tamamlarız. Şimdi ben dört kenarımı tamamlayayım. Buradaki köşe noktasında dediğim gibi son veya burada bitirirseniz de son yaptığınız kenarda yeşil ipi koparmayın. Bir sıra tüm çevresine yine yeşil geçeceğiz. Dört kenarımızı da tamamladım arkadaşlar. En sonda burada ikinci sırada yanlış tarafa geçiş yaptığım için uzun zincirle baş tarafa değil orta kısma geçiş yaptığım için 7. sıramın sonu burada bitti. Köşe noktasından başlayacağım. Eğer sizler burada ortada bittiyse aynı burada başladığımız gibi başlayacaksınız. Veya koparıp yine başa alın. Dediğim gibi orada ikinci sırada hata yaptığım için, yanlış yere çıkış yaptığım için bu kısımda bitti. Önemli değil. Burada yine önce tekli fıstığımı aldım. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir ve bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Bu arada burası işimizin düz yüzü arkadaşlar. Zaten ördüğünüz zaman fark edersiniz mutlaka bir tarafı daha düzgün gelecektir. Bana burası daha düz. Burası işimin düz yüzü. Düz yüzünden dört kenar olarak devam edeceğim. Siz de başlarken düz yüzünü ayırt ederseniz kendinize. Genelde iki yönlü olarak ördük bütün kısımları. Şimdi buradan sonra tek yönlü öreceğiz. Şimdi diğer köşe noktama kadar sadece düz olarak kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir olarak kutu tekniği olarak bir sıra çerçevesini yani etrafını geçiş yapacağız ki hem modelimiz büyümüş olsun. Köşe noktasına geleyim, dönüşü diğer kenara dönüşü yeni başlayanlar için bir kez beraber yapalım. Köşe noktamıza geldim. Birinci kenarımızı geçtim. Şimdi sol taraf ikinci kenara dönüş yapmak için yine sıra başı olarak önce tek fıstık. Her köşe noktasında bu tek fıstığı unutmayalım arkadaşlar. Daha sonrasında tekli fıstığın tepesinden bir, bir yandaki yuvadan bir. Diğer köşe noktasına kadar düz olarak ilerleyip üçüncü ve dördüncü kenara da dönüşü yapıp tamamlayacağız. Başlangıç noktam burası. Burada bitireceğim. Eğer ki sizler ortadan başladıysanız en sıranın sonunda burada iki tane fıstığımız, bir tane yuvamız kalana kadar düz olarak gelip burada yine bu aralarda yaptığımız gibi üçlü fıstıkla bağlantı yaparak tamamlayın arkadaşlar. Aynı buradaki iki fıstık kala Üçlü fıstıkla bağlantı yapıyorduk ya. Sırayı burada başladıysanız aynı iki fıstık kala üçlü fıstıkla bağlantı yaparak sırayı tamamlayabilirsiniz. Şimdi bu yeşil sıradan sonra iki sırada beyazda model büyütmek amaçlı yine düz olarak kutu tekniği öreceğiz. Hiç farklı işlemimiz yok. Köşe noktasından başlayıp dört kenarını iki sıra olarak da yeşilden sonra beyazla tamamlayalım. Ondan sonra kenar oyasını beyazla yapacağız. Bir sıra yeşilden sonra iki sırada beyaz yaptık arkadaşlar. Modelimiz istediğimiz boyuta geldi. Şimdi sizlere ölçü vereyim. Eğer aynı boyutta değilseniz isterseniz kenarı 3 sıra beyaz da yapabilirsiniz kenar oyasına geçmeden önce. Bakın 29 santim şu an. Kenar oyamla beraber 30 santim istediğim ölçüde olacaktır. Sizler 27-26 santimde kaldıysa bir sırada beyaz geçip 3 sırada tamamlayıp ondan sonra kenar oyası yapabilirsiniz. Yine kutu tekniğinde en çok kullandığımız bu modele de çok yakışan kenar oyasını yapacağız. Köşe noktasındayım. 4 dolgulu bir tane tek fıstığımı yaptım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi dolamadan alttaki yuvaya inişimi yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir yandaki yuvaya kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım. Yine 4 dolgulu bir fıstık alıyorum. 1, 2, 3 zincir, ipimi dolamadan alttaki yuvadan ilmek alıp kaydırma tekniğiyle sabitledim. Ve 3 zincir bir yandaki yuvaya. Her yuvaya bir tane tek fıstık arkadaşlar. Tomurcuk fıstığı 3 zincirle alttaki yuvaya iniş yapıyoruz. Tekrar 3 zincirle bir yandaki yuvaya geçiş yapıyoruz. Çok basit bir kenar oyası ve gerçekten her modele de özellikle böyle sonu beyazla kutu tekniğiyle biten modellere çok yakışıyor. Bir tane daha yapalım. Ben videoyu yüklemeye verdiğim zaman kenar oyasını tamamlayacağım. 3 zincir alttaki yuvaya. 3 zincir bir yandaki yuvaya. Hiçbir yuvamızı atlamadan bu şekilde kenar oyası tamamlayacağız. Ben şimdi videomuzu kenar oyasını bitirmeden kapanışını yapacağım arkadaşlar. Bu modeli bir ay öncesinde sanırım sizlerle beraber yine pembe ve gri olarak çekmiştik. Ama şu yeşille yaptığımız yeri, gri ile olarak yaptığımız yeri videoda editleme hatasından dolayı kesiklik olmuş, direkt düz kısımlara geçilmiş. Ben fark etmedim, sağ olsun fark eden arkadaşlar, örerken o kısmın olmadığını belirten arkadaşlar beni uyardılar. Ben de bu sefer hardal ve yeşille tekrardan sizlere videomuzu çekmek istedim. O videonun altına da bu yeni videomuzu link olarak bırakacağım arkadaşlar. Bu modeli 2, 3 hatta 4 kere video çekmiş olabilirim. Her seferinde bir aksaklık oluştu. İnşallah bu sefer hiçbir sorun olmadan, bazen yüklemede hata olabiliyor, editlemede hata olabiliyor veya telefonlarımız Pardon, telefonlarımız bellek dolu uyarısı verdiği zaman kaydetme yapmamış olabiliyor. Biz de onu bazen fark edemiyoruz. Kusura bakmayın, tekrardan dediğim gibi daha önceki örmüş olduğumuz modelimizin tekrar video çekimidir. Ören herkese kolay gelsin diyorum. Ben yine keyifli ördüm ve gerçekten çok sevilen bir model oldu. Özellikle sipariş yapan arkadaşlar sayfalarınızda bulundurmanızı öneririm. Gerçekten en çok fiyat sorulan veya sipariş sorulan model. Ben sipariş almıyorum, fiyat vermiyorum arkadaşlar. Sadece video anlatımı için modeller hazırlıyorum. İnşallah sipariş alan arkadaşlarımıza da bereketli, hayırlı kazançlar diliyorum. Sayfanızda bulundurmanız gerektiğini düşünüyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.